Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Bugün gene ücretsiz güzel bir şeyler varmış. Hemen şöyle bakalım. Yani çok güzel diyemeyeceğim ama bütün hesaplardan aldığınızda güzel olur arkadaşlar. Ben on hesaptan alacağım mesela, yirmi tane birden olacak. O yüzden sizler de bunu yan hesaplarınızdan alın ki dolu dolu harcayın arkadaşlar. Kullanın. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane e, kalasımız varmış. İki kalas güzel abi. Bence iyi. Yani yüz tane hesabınız varsa daha iyi olur ama olsun. <laughs> Ücretsiz olarak aldık arkadaşlar. Bugünkü hediyemiz kalas olmuş oldu. Hemen şöyle bir bakalım. Burada çarkımız var. Çarkımızda üç x etkinliği gelmiş arkadaşlar. Bugün çevirebildiğiniz kadar çark çevirebilirsiniz. Çünkü üç x. Şimdi ben birkaç tane çark çevirebileceğim çünkü elmasım yok. Çok iyi bir şey geldi abi bana. Yani bunun için biliyorsunuz e, reçel falan da gerekiyordu. Yani dört tane reçelden kurtulduk. Bayağı bir şeyden kurtulduk abi. Tamam, çok iyi. Devam edelim. Bakalım ikinci olarak ne gelecek bize? Gene aynısını. Oo, bu da çok iyi sanki. Bunda bir şey de peynir mi istiyordu bu? Bu da keçi peyniri istiyordu galiba. Bu da güzel arkadaşlar. Ben iki tane iyi şey aldım. Tabii ki çarkı ücretsiz olarak bir çevireyim. Yoksa bu gidecek. Ama gerçi etkinlik var. Gitmeyebilir. Neyse şansımıza. Şuraya bakalım. Etkinliklere bakalım arkadaşlar. Evet, çark etkinliği gelmiş. Mahalle derbisi etkinliği gelmiş arkadaşlar. Mahalle derbisi etkinliğinde de şu şekilde ödüller varmış. Bunları da mahalle derbisi yapanlar şu an için alabilir. Bu arada çarkta bulmaca parçası e, varmış. Hani nerede? E, bulmaca parçası ha varmış. Abo, bir çevirelim arkadaşlar be. Evet, hemen şöyle bir çeviriyoruz arkadaşlar. Çünkü ücretsiz olarak belki bize bir e, şu şeyden verebilir. Belki derken bu da olur. En azından dörtlü dörtlü aldık arkadaşlar. Valla elmasım olsaydı bugün hepsini basardım. Bence siz de öyle bir şey yapıp. Aa bak burada güzel bir şey varmış. iki yüz on dokuza Elf evi diye bir şey varmış arkadaşlar. Onu alabilirsiniz. Aa, burası yenilenmiş bu arada. Bura yenilenmiş arkadaşlar. Buradaki ödüller gelmiş. Burayı nasıl görüyorduk? Şuradan görüyorduk galiba. Buraya yeni yeni ödüller gelmiş. Kar küresi falan filan var böyle. Buraya da bir kontrol edebilirsiniz. Buraya da harcama yapabilirsiniz. Ee, başka bir şeyler var mı? Burada tekrardan güzel şeyler koymuşlar. Bayağı bir şey var. Şuradan ücretsizimizi alalım. Bugün etkinliklerimizde X P'ler. Heh, buralar açıldı arkadaşlar. Değişti. Diğerleri gitti. Şimdi bu yeni olan e, şeyler geldi. Sallanan geyik meyik falan filan. Şunları almıştık daha önce. Şunlar yeni geldi. Şimdi bende yüz kırk var. Ben direkt X P'yi alacağım arkadaşlar. Benim için önemli olan X P. Şöyle gördüğünüz gibi yüz yirmi üçün yarısına kadar gelmiş olduk. yüz yirmi dört olduğumuzda yeni makine gelecek ve e, son makineyi alacağım galiba arkadaşlar. Son makine yüz yirmi dörtte geliyor galiba. Bir kontrol edelim. E, son mu değil mi diye. E, evet, son makineymiş arkadaşlar. Milkshake makinesinde de çok az kalmış. Son ürünümüzü de alacağız. Şimdi şurası yenilendi. Ben burada dokuz yüz yirmiye kadar geldim. En son birinciydim ama oha. Dün akşam bıraktığımda birinciydim <laughs> arkadaşlar. Gene gördüğünüz gibi sekizinciye kadar çıkmışız. Şu kazak e, dünden kalan bir görev. Çünkü yanlışlıkla bir tane beyaz kaza almıştım. Mavileri dizmiştim. Tekrardan bir beyaz dizmek zorunda kaldım. Bu gerçekten dün canlı yayında canımı sıkmıştı ama olsun, yapacak bir şey yok. Şundan yaptırmam gerekiyormuş. Bunları tek tek yaparız. Sebzeli buketi yaptırmamız gerekiyormuş. Yaptıralım. dört tane istiyor galiba. Oho. Sebze buketi içinde ondan lazımmış. Şimdi onu alırız falan filan. Neyse dur bakayım, bu limon. Limon içinde. Aha, bu ne abi? Bu ne abi? Ya bu görev etkinliği çok gıcık bir şey arkadaşlar ya. Çok sinir oluyorum. Her şeyimi engelliyor. Yani işlem yapacağım. Oha, elli dokuz tane şey gitti. elli dokuz tane <laughs> elli dokuz tane pirinç gönderdik ama neyse. Bunları bu şekilde göndermiş olduk. Neyse, bugünkü amacımız arkadaşlar bu hesapta değil. Bu hesaptan şöyle çıkalım. Burada yaptığımız, yapacağımız başka bir şey var mı? Çarkımızı çevirdik. Bir de şunu oynayalım hadi. Şunu gelmişken şunu da oynayalım. Buradan ödüllerde de ne aldığımızı görelim arkadaşlar. Tokmak falan geldi. T N T geldi. Bant geldi. Şimdi amacımız diğer hesabımız. İnşallah onda belki seviye atlayabiliriz. Ben bayağı bir ilerledim. Dün biliyorsunuz canlı yayında bir seviye atlamıştık arkadaşlar. Ben tekrardan seksen altının yarısına kadar getirdim. Burada da X P olacaktı. X P'mizi alalım. Bunun dükkanında bir şey var mı? Fazlaca bir şey. Fazlaca bir şey şu var. Şimdi şuradan X P'mizi alalım abi. Buradan X P aldıktan sonra belki seviye atlarız mı? Bakayım. Atlamayız herhalde. O yarıya kadar geldik yine. Ben bugün bunu büyük ihtimal seviye atlarım. Yayına seviye atlamış bir şekilde giriş yapabiliriz. Çünkü bunları göstereceğiz. Bunları göndereceğiz derken neyse. Şimdilik arkadaşlar biliyorsunuz e, dün bunlara e, buradaki şeyleri almıştım. Bunun bir fotoğrafını çekmek istiyorum manzara modunda. Şöyle bir fotoğrafı elimizde olsun. Şimdi gelin bunları tek tek açalım. Şöyle çat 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 kelebekler bir uçsun. E, kelebekler nerede? Aa, kar mı uçuyor bu sefer? Aa. Aa. Arkadaşlar kelebekler öldü, karlar uçuyor. Allah'ım. Kelebek yerine kar olmuş. Ben kelebek istiyordum. Neyse, bu havada kelebek yaşamaz herhalde. Hepsi gitti arkadaşlar. Allah'ım. E, bunun çatısı kar olmamış. Bunun, bu hala burada örgü örüyor. Abi başka bir şey örsene ablacığım. Yoruldun mu? Ah kıyamam. Çayın da soğumuş. Neyse. Şimdi arkadaşlar beş tane şundan almıştık. Bunları dolduracağız ama şu an için bende yok. Niye yok? Çünkü elmas kasmamız lazım. Şu anda yetmiş iki tane elmasımız var arkadaşlar. Bunu seksen iki yapmamız gerekiyor. Yani şuradaki bütün kürekleri harcarsam yüz tane kürek var arkadaşlar. yüz küreye bize on iki tane, yani on tane elmas vermesi gerekiyor. Hemen deniyoruz. Yani elmas nasıl kasılır diyen arkadaşlara gelsin bu da. Çünkü birçok kişi elmasın nasıl kasıldığını bilmiyor. Bunu da göstermiş olalım en azından. yüz tane kürek vardı. Full yüz arkadaşlar. Şimdi elli yapsam dolmaz. O yüzden e, yüz tane atacağım. Hatta şöyle bir şey yapacağım. doksan tane atacağım. doksan taneden kontrol edeceğim. Yani seksen iki olmuş mu diye. Şu anda e, bir dakika kaç tane vardı bende ya? seksen iki yapacaktık değil mi? yetmiş iki değil seksen iki yapacaktık. Şöyle atıyoruz. Şimdi son üç dört taneyi de attıktan sonra şimdi hemen şuradan arkadaşlar herhangi bir tane hesaba geçiyoruz. Bahadır'ın hesaba geçmişken bakalım seksen oldu. iki tane gelmedi yani şu an Ee, gelmedi iki tane. O yüzden ona bakacağız. Şimdi buraya geçmişken de arkadaşlar bakın şunlar yeni gelen ürünler. Vardır buraya almış, hepsini eklemiş. Şu güzelmiş. Bu bayağı, bu tekli böyle bayağı büyük tren mi? İyi, kardan adam var. Fok falan çıkıyor. Oo, güzelmiş. Oradan fok çıktı. Şöyle şöyle arkadaşlar bunlar yeni alınabilecek dekorlar. Bunları da alanlar, e, yani almak isteyenler şöyle göstereyim. Bakın kardan ev bu şekilde gözüküyormuş o kure. Kure diyorum, küre. E, diğer ürünleri de şöyle görebilirsiniz. Karlı şekilde olanları. Bu şekilde bir ton dekor var arkadaşlar. Sizler de merak ettiğiniz bir dekor varsa buradan bakın en azından ki hangisini almak isterseniz onu alırsınız. Şimdi biz geri gidelim. seksen tane oldu. Gördüğünüz gibi tam doksan tane e, kürek gönderdim. seksen yaptı arkadaşlar. Yani bunu yüze tamamlarsak seksen iki yapması gerekiyor. Yapmaya da bilir. Bazen yüz on tane de gidiyor. Şimdi bakalım seksen iki oldu mu? Hala seksen oldu. Mesela on tane vermedi. Ee, hemen şuradan bir biraz daha atalım. Şundan atıyoruz. Yani yirmi tane de on tane de bundan atsam yeter herhalde. Deneyelim. Hemen hesap değiştirelim. Şöyle geçiyorum gene. Ee, seksende kaldı. Acaba ben tamamladım mı? Ben yanlış mı hesap yapıyorum acaba? Acaba seksen mi olması gerekiyordu? Ama iki tane vardı sanki. yetmiş iki değil miydi ya? yetmiş ikiyi seksen iki yapacaktık değil mi? Bakın yirmi tane de bundan attım, gelmediyse. Ha, geliyor. Tamam. Geliyor arkadaşlar. Şurada elması gördüm. Tamam. Yani yüz tane normal kürek attım. yirmi tane kazma attım. Yani düşünün artık. Neyse, şu makineleri açmışken şunların içlerini dolduramam ama bunları açmam gerekiyor. Tom'u alacağız. Tom'u aldıktan sonra yapmamız gerekiyor bunları ama e, yani şu an için elmasları şey yapmayacağım. Şöyle tekli tekli en altı on altı saatlik olandan atalım. En azından bunlar çalışsın. Ben zaten diğer hesaplarda yapıyorum. Bunlar ekstra ekstra üretsin diye arkadaşlar. Ee, burayı da seksen iki yapacağız. Şunları alalım. seksen bir oldu zaten. Orada elması gördüm. Belki seksen iki olmuştur diye düşünüyorum ama olmamış. Şimdi şunları da ben yan hesaplara veriyorum. Yan hesaplarda arkadaşlar maden yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir ton maden taşı çıkıyor. Bunlar ne? Cevher mi? Cevher çıkıyor. Cevherleri de yan hesaplara aktarıyorum. Orada cevher kasıyorum ve onları da arkadaşlar paraya çeviriyorum. Oyunda nasıl para kasılır olayında onu da göstermiş olduk yani bu sayede. Ben o şekilde para kasıyorum arkadaşlar. Yani şunlar çatır çatır gördüğünüz gibi bir ton para ediyor. Bunları hızlı hızlı yapıp yapıp satıyoruz. Ya belki sizlere zor gelebilir ama bende çok fazla hesap olduğu için on tane hesap var arkadaşlar. on hesapta bunları satıyorum ve para kazanıyorum anlayacağınız. Şöyle şurayı da alalım son olarak seksen bir olmuş. Bunu seksen iki yapmamız gerekiyor. Çünkü günlük limitimiz arkadaşlar on tane. Bir tane de kaçırmamamız lazım. Şuradan tekrar kontrol edelim. Gelecek mi gelmeyecek mi onu merak ediyorum. Ama hatta beklemeyelim. Şöyle geçelim. seksen bir oldu. Gelmedi yani. Şuraya şimdi bakın yüz tane kürek attım. yirmi tane bundan attım. Ee, şimdi şuradan on tane bir atalım.
on tane de bir tane gelir diye düşünüyorum. Bir atalım şöyle. Hah, geldi. Gördüğünüz gibi şurada elmas gözüktü. Kaç tane gözüktü? dokuz tane de. Yani yüz yirmi, e, yüz yirmi dokuz tane üründe, yüz yirmi dokuz tane üründe arkadaşlar on tane elmas kazandık. Yani bunlardan bayağı bir biriktirmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi seksen iki aldık. Bundan sonra da elmas çıkmaz. Yani bu şekilde yapmanız gerekiyor. Elmas bu saatten sonra ne kadar bunların hepsini at-, atsanız da çıkmaz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, günlük on tane kazanıyorsunuz. Şimdi ben buradan, e, buradan bir şey almayacağım. Çünkü ama şu anahtarlardan alabiliriz. Anahtar alalım arkadaşlar. Aa, çevirmeye hak kazandık mı? Anahtar teklifini aldım da. Bantları falan almamız gerekiyor. Buradan bantları alalım, kalası alalım, şunu alalım. Önemli olan bunlar benim için. Diğerleri benim umurumda değil açıkçası. Hani dekorlardır, onlardır, bunlardır umurumda değil. Ee, şunu Bahadır için alayım. <laughs> Bahadır şey istiyordu. Başka bir şey. Şimdi, e, yüz elliyi bırakacağım. yüz elliyi altmış x şundan alıyor aslında. Kalas. E, X P ne kadar? X P'yi tekrar var. X P'yi tekrar alırız bence. Şunu da alalım arkadaşlar. Bunu kaçırmayalım kalasımızı. doksan kaldı. E, doksanı da şurada dükkanda, e, hediye var ya. Dükkanda kırk tane hediye var. Onu bir izleyeyim. Reklam izleyelim arkadaşlar. Evet, dükkandaki kırk taneyi de aldım. yüz otuz tane oldu şimdi. Şimdi tekrardan, e, ürün alacağım. Bahadır'a tokmak lazım galiba, değil mi? Tokmak. Tamam, iki tane tokmak alacağım. Yani şu ikisini Bahadır'a vereceğim arkadaşlar. dört tane ürünü. Diğerlerini de tekrardan alırız. Şimdi bu hesapta ben bayağı bir ürün üretiyorum arkadaşlar. Burada da bir tane makinemiz varmış. O daha sonra gelecek. Ee, burada nerede arkadaşlar da? Şu Greg ödül veriyor ama Greg'in ödülü ne acaba? Bugün kaçıncı gün ki? <laughs> Bugün dur bakayım, Greg'de bir şeyler varmış. Greg kanka ver onları sen bana. Ah, hatta şunları da alalım. Belki güzel bir ödül gelirse en azından sizlere göstermiş olayım. Hadi ah lan. <laughs> Neyse, şunlar T N T'ler iyi. T N T'ler lazım oluyor bana. Şimdi bunun ödülü kim bilir nerede? Yani gün gün kafama takıp da beklemedim arkadaşlar bunları. Yani elbet karşımıza parlayan bir şey çıkacak. <laughs> O yüzden uğraşmadım bunlarla. Hatta bunun videosunu şey yapmadım sizlere. Nerededir ne değildir. Onları şey yapmadım. Aslında birkaç videoda gördüm yerlerini ama şu an aklımda değil açıkçası. Tek tek bakmak daha iyi geliyor bana şu an. Şu an, e, saçma sapan araştırmak daha iyi geldi. <laughs> Ama nerede? E, önemli olan o. Şu an hala göremedim.
Heh, şurada galiba. Tamam. Yeşil şey verdi arkadaşlar. Tam şu köşedeymiş. Şurada bir tane tren var. E, trenin orada, yani evin arka kısmında şu ağacın yanında arkadaşlar. Siz, siz de görmüş olun en azından. Yeşil zımbırtılardan verdi bize. Şimdi buradan biraz kamyon gönderelim. Bu hesap dediğim gibi seksen altı. Ya dün seksen altı yapmıştık. seksen altıyı bayağı ilerlettim ben. Az önce de X P aldık. O X P ile de beraber arkadaşlar iki dişi kaldı. Ben büyük ihtimal bunu yayına kadar, e, seksen yedi yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ürün var. Ürünlerle beraber seksen yedi olur bu. Şuradan tekrar onlardan atalım. Gel bakayım kardeşim, şunları attık. Hemen şöyle alalım, bunu da gönderelim. iki x'leri daha sonra göndereceğim. Ulan o kadar şeye beş yüz X P mi verdin ya? Çok az X P verdi. Şurada bir tane çilekli pasta X P'si var. Çilekli pastamızı alırsak oradan güzel bir X P alırız arkadaşlar. Ee, şuraya bir gidelim bu hesabımızda. Burada ben balıkçılık yapıyorum. Ki hediye gelmiş mi? Hediye gelmemiş. Buralarda kontrol edin. Hatta ben diğer hesaplarına bakayım arkadaşlar. Hediye gelen hesabım vardır elbet. Çünkü buraya hediyeler geliyor. Belki güzel bir şey çıkar. Burada vardır diye düşünüyorum bu hesapta. Bu hesapta da mı yok? Neyse, gelmişken şöyle balıkçılık şeylerini alalım. Şu ağları atalım arkadaşlar. Bir tanesinde elbet var ya. Yani almadığım vardır diye düşünüyorum. Pamuğa bir gidelim. Benim bayağı hesabım var. Bunlarla arkadaşlar ürünler üretiyorum. Kendimi geliştiriyorum yani ana hesabı geliştirmiş oluyor. Gelmişken şunları toplayalım. Bakın burada ıstakozlar yapıyoruz. Şuraya atmışız. Bunları da hemen şöyle kuyuya atalım. Orada pişsinler, kıvama gelsinler. Sonra tekrar <laughs> toplarız. Şöyle dört tane hemen şuraya atalım bunları da. Tamamdır. Bunların da ödüllerini toparlayacağım da şu an videoda toparlamayacağım. Ee, sadece bir tane hediye bakmak istiyorum. Hediye. Bir tane elbet birinde vardır hediye. Bir tane çıkar diye düşünüyorum ama çıkmadı hala. Şurada da ıstakozlarımız olmuş. Gelmişken halledelim arkadaşlar. Elmas değil kanka. Şundan istiyorum ben. Hemen şöyle atalım. Tekrardan. Abicim. Istakoz. Istakoz kuyruğu. Evet. Aa, bir tane daha varmış kanka. Sen ne arıyorsun burada? Var mı başka ıstakoz? Var mı pişen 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 yakalanan yok. Tamam. Abi burada da yokmuş. Nerede bunlar? Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Soya'da belki vardır. Yani bir tanesinde olsun <laughs> artık ya. Bir tanesinde hediye gelmiş olması gerekiyor. Ben ana hesaptan almıştım arkadaşlar. O yüzden buraya şu anda kontrol ediyorum. Ana hesapta hediye aldıydım yani. Şunları da fırlatalım buraya. Bazılarında balıkçılık. Hatta bu hesapta gördüğünüz gibi seviye atlamışız. kırk dört olmuş bu. Bugün mü atlatmıştım? Bir tanesini seviye atlatmıştım. Civit'e bakalım. Bunların çok fazla tekne yerine bakmıyorum. Belki burada vardır. Hadi kanka bir tane hediye be. Hala bir hediye çıkmadı ya, görüyor musunuz? Şşt, abi. Abi burada hediye gördün mü abi? Görmedin mi abi? Abi sen niye onu içiyorsun? Yaşlı değil misin sen? Ha? Tipe bak. Like atın. Tamam abi. <laughs> Arkadaşlar like atın bak, kızıyor. Amca bize kızıyor, like atın. Like atmayanları prosuyla yakıyormuş. Şimdi Abi bir tane ödül be. Şşt, dayı. Neyse dayı, seninle az önce konuşmuştuk. Sen bizi sevmeyin, anladık. Tamam. Bulamadık arkadaşlar. Ben bulurum diye düşünüyordum. Bulamadık. Olsun. Şuradan peynirlerimiz olmuş abi. Tekrardan şöyle peynirlerimizi atalım. Ben bu hesaplarda çok güzel ürünler üretiyorum. Yani sizler de yapın arkadaşlar. Şimdi bir tane hesabımdan şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Pirinççiden onları almam gerekiyor. Bakayım. Pirinççide ürün olarak nelerimiz var? Altın atmışız buna ama altınımız bitmiş. Tamam, buradan gümüşleri alabiliriz. Depoya bir gidelim. Depodan gümüşleri alalım arkadaşlar. Ha, yerimiz doldu. Ne kadar kaldı yerde? üç beş tane on tane kaldı. Onları alırız bir şekilde. Depodan aldık arkadaşlar. Hop, burayı böyle yaptık. Ben bütün hesaplarımda dediğim gibi bu maden kısımlarını açtım. Madencilik kısımlarını hallediyoruz. Çark çevirelim. Çünkü çark lazım abi. üç x veriyor. üç x veriyor. Elmas varsa kullanalım. üç, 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 üç alalım. Ya abi bundan niye üç vermedin kanka? Ee, bizim başımız kel mi? Ne öyle? Herkese üçlü koymuşsun da ondan niye bir tane koydun? Hayretmiş. Ne olacak ondan üçlü verseydin? Tamam, bundan da alalım abi. Üçlü, üçlü, üçlü. Bakın buradan da ürünleri üretmiş oluyoruz arkadaşlar. Ya bu gelmese de güzel olurdu ama olsun. Son elmasıydı galiba bu. Son elmasını da harcayalım. Güzel, bu bir gün bekletiyordu bizi zaten. Bir gün bekletmeyin en azından. Evet, reklamını izledim. Bir el daha çevireceğiz. Farm Pass hedefi tamamlandı bu arada. dört tane domates suyu mükemmel. Bence gayet iyi. Dükkanında da bunun şu ücretsiz ödülleri var. Şurada arkadaşlar X P alıyorum bu. X P'sini almışmış, almamışız. Tamam, bunun da X P'sini aldık. Bu da altmış bir seviyeye doğru gidiyor. Hatta altmış iki seviyeye doğru gidiyor. Bunun da seviyesini atlatacağız. Hemen buradan tekrardan pamukçuya girelim. Çarkımızı çevirelim. Hediye bulamadık. Çarkları çevir. Çark çark neredesin ha? Ha, şunu da çarkını çevirelim arkadaşlar. Bütün hesaplarda bunları çevirdiğinizde bayağı bir karlı oluyorsunuz. O yüzden arkadaşlar ne kadar çok hesap açarsanız o kadar sizin için iyi. Aslında bunun on yedi elması var. Bir dakika. Şurası kaç tane istiyor? yirmi dört. Bunun elmasını harcamayacağım. E, çünkü şuradan bir yer açmak istiyorum arkadaşlar. Şurası yirmi dört tane istiyormuş. on yedi tane elması var. Dükkandan bana ücretsiz beleş elmas verir mi acaba? E, neyse bunun elmasını harcamayacağım. O yüzden bunun direkt ücretsizini çevireceğim. Evet, ücretsizini çevirelim. Bazı hesaplarda dediğim gibi yerleri açtığım için e, çevirmeyi elmassız yapıyorum. Bazılarında elması direkt harcıyoruz. üç beş elması varsa harcıyoruz ama bunun on yedi tane, mesela beş tane gümüş kalıp geldi. Mükemmel. Vallahi mükemmel. Şunun da hemen şurayı bir toparlayalım. Toparlayabilirsek tabii ki. Pamuklar beklemesin arkadaşlar. iki dakikada tekrardan üretilsin. Hemen buradan çıkalım. Nereye gidiyorduk biz? Buradan çıkıp şekerciye. Şekercinin de hemen çarkını çevirelim. Çark dön bakalım. Bunda beşli beşli bir şeyler var ama bence güzel bir şey gelecek ki bundan. <laughs> Bunun elması yedi tane harcayabiliriz arkadaşlar. Bunun elması komple harcayabiliriz. Yani yedi tane hiçbir şeyimize yaramayacak. Uzun zaman sonra da elmas gelmeyeceği için bunu harcayalım. Mesela dört tane e, pasta geldi. Çok iyi. Ya abi bunu verme, bunu bunu ne yapayım ben? üç elmasımız kaldı. Harcayalım. Son, son çevirimi bir de e, reklamlı izleyeceğim. Umarım güzel bir şey verirsin kanka. Yani ya bunları verme, ben kullanmıyorum ki. Evet, ücretsizini de çeviriyorum arkadaşlar bunun. Dönsün bakalım ücretsiz. Umarım ücretsiz ücretsiz. <laughs> Evet, ücretsizi boşu boşuna çevirmiş olduk ama olsun. Şans arkadaşlar, bu iş şans. Şans işi. Diğer türlü e, başka şeyler de gelebilir. Belli olmaz. Hemen şu soyamızı da atalım da soya bayağı lazım oluyor. Soyam yok elimde. Şu soyaları şöyle tekrardan atalım. Şimdi çark nerede? Hadi bakalım. Ya bunda biber biber domates var. Şimdi bana onları verir arkadaşlar bu ya. Yani çarkın işi bu. Gidecek bize biber, domates, soğan verecek. Bunun elması ne kadar? üç elmas harcıyor. üç elmasla bir şey yapamayız abi. Anca çark ver, çeviririz. Oh, ver ver bak bunu ver. Bunu severiz. Yani altın olayını severiz. Ama bunu sevmeyiz işte. Son iki şeye bana ne ver biliyor musun kanka? Ee, yüzük ver, tamam mı? Yüzük. Hadi bana yüzük ver. Tersten çevireceğim. Bu sefer tersten çevirdim. Yüzük vermesi gerekiyor. Mantıken ben ayar çektim arkadaşlar. Okus pokus. Ah lan, yüzük de geliyormuş ama. <laughs> Evet, hemen çevirelim abi. Allah'tan hızlı reklam geldi. beş saniyelik. Evet, beş saniyede beş bin elmas. Güzel abi. beş bin iki yüz elmas. Çok elmas diyorum. Altın ya. Bu elmas altın olaylarını karıştırıyorum. Abi güzel bir şey versene ya. Kazık. Bana anlamlı bir şey söyledi galiba. Neyse. Evet, bakın burada Rose'miz çalışıyor bizden diyor. Bana diyor soya ver diyor Rose. Bakın buradaki makineler bitmiş. Şuradan gidelim hemen bir e, soyadan soya alalım. Rose'miz. Au, au soyamız gitmiş. Neyse, soya sonra koyar alırız <laughs> abi. Çarkımızı çevirelim yine. Hadi bak, bu düşük hesaplarda çark çevirme olayı iyi. Şapka. üç tane şapka iyi. Elmasım var mı kanka? dokuz elmasım var. Aslında dokuz elmasını dokuz elması ne yapabiliriz kanka? yirmi bir istiyor. Bunlardan açabileceğimiz var mı? Bunların hepsi on iki mi? Hepsi on ikilik mi kanka? on iki, on iki, on iki, on iki, on beş. dokuz elmasa senden bir şey açabiliyor muyuz? Seni zaten çok kullanmıyoruz burada. Neyse hadi çevirelim. Çevirelim arkadaşlar. dokuz elması aslında on iki yapardık ama çevirelim. Yani işimize yarayacak. Ürünler de en azından iş yapacak ürünler gelecek. İnşallah tabii ki. Allah'ım bir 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 ban şey veriyor bana. Bir bir çivi veriyor. Sanki çivi Arasak bulamayacağız sanki ya. Yine çivi vermiyor. Abi bu da yüz tane var bundan kanka bende. üç tane elmas var. Bir tane de ücretsiz deneyelim. Evet, bu seferki reklam <laughs> biraz uzun sürdü. <laughs> Tabii sizin için bir saniyelik. Yine şapka iyi. Mavi şapka iş yapar abi. Şimdi buradan son hesabımıza geçiş yapıyoruz. Buradan Samancı'ya gidiyoruz arkadaşlar. Samancı'yı da halledelim. Hadi Samancı, sana güveniyoruz. Elmasın yok zaten. Bir kere çevireceğiz. Bir tane de reklam izleyeceğiz. beş tane beyaz kazak çok iyi. Hemen reklamı izledik abi. Ve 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 ne geldi ne geldi ne geldi. üç tane domato. Tamam, domates suyumuzu da aldık. Son olarak bir hesapta da gideceğim. Belki onda çark vardır diye düşünüyorum. En düşük hesaplarımdan biri. Ürün kapalım arkadaşlar hemen bence. Yani bunu açmışken direkt ekranı açıyoruz ve şunu kapabilirsek. Allah'ım kapmışlar. Tüh. Tüh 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 tüh. Lan hepsini mi aldınız? Bir tane bana bırakmadınız mı? Domates şey e, neyse yumurtalar falan da gitmiş. Bir iş gitmiş. Araba. Araba kamyon. Alo neredesin? Neredesin? Kamyon. Gel gel gel. Kamyon neredesin? E, bunun kamyonu nerede abi? Kamyon bir gel de çark çevirelim hadi ya. Testere. Testere testere testere. Kamyon ha hadi gel ya, seni bekliyoruz hadi. Yolda mı kaldın? Kar, kar yağışı nedeniyle yolda mı kaldın? Nereden geliyorsun sen? Dükkanda ne var bunun? Dükkanda bir şey yok. Bu nasıl dükkan? Bunda kaç tane var acaba? Abi şuna bakın. Ee, <laughs> mısır, buğday falan veriyor ya. Aha. Oha. Oğlum çok iyi bak. Bu kadar şeyin arasından bunu almak mükemmel ya. Vallahi mükemmel arkadaşlar. Biraz yavaş çevireceğim bunda. Belki gene aynı yer gelir diye. Allah'ım verdiği şeye bak. Ver bakayım. Ver bakayım ver. iki iki üç üç ver. Zaten bunda elmas bir işimize yaramıyor. Oo bak bu güzel. Son olarak bir tane de reklam. Son bir tane çevirelim. Tıklayacağım sadece üzerine. Sadece dokundum arkadaşlar, merak ediyorum. Aha. Vallahi krema. Hem de dört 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 krema. Vallahi çok iyi oldu arkadaşlar. Bu dükkanda bir şey bekletiyor beni, gösteriyor ama ödül gösteriyor dükkanda. Neyse. Ee, bu da arkadaşlar. Aa, burası çalışmaya başlamış hadi. Oy. Bak gördünüz mü? Bak bak bak. Gördünüz mü? Düşük seviye hesaptan neler yaptık gördünüz mü? Bak tek seferde yirmi tane aldık. Vallahi çok iyi oldu. Hadi videoda da bunu göstermiş olduk. Siz siz olun, hızlı olun. <laughs> Siz siz olun, hızlı olun. O yüzden like atın. Arkadaşlar şundan on, e, bundan da on tane, ha, şu, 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 şundan on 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 aldık. Gördüğünüz gibi bunlardan dokuz tane topladım. Bundan beş tane topladım. Gayet iyi bence.
Bu da arkadaşlar burada işte ürün yaptığımız, ürün kaptığımız hesaplardan biri. Yumurtadır, süttür, odur budur. Bunlardan kapıyoruz. Sizler de ufak bir hesap açın. Bir taktik arkadaşlar, kapın yani, tamam mı? Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir de like atarsanız seviniriz arkadaşlar. Like'larınızı, yorumlarınızı atın abi. Bir tane nokta bile koysanız bir yorumunuzu bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.